Kerem ilk İstanbul'a geldin mi? İstanbul'da doğdun değil mi?
Yok, İzmirliyim.
İzmirlisin, İstanbul'a geliyorsun.
Tabii İzmir. Tabii 96 Ağustos.
İstanbul'a gelip gözlük pazarlıyorsun. Çok güzel.
Tabii 96 Ağustos'ta İstanbul'a geldim.
Enteresan.
Baba tarafım İstanbullu ama hani ben kendi ayaklarım üzerinde duracağım deyip yola baş koydum.
Eyvallah.
İş yok güç yok, hani kimse tanımıyor <laughs> beni bu dünyada.
Hı hı.
Bir yerden de para kazanmam lazım. Bismillah, gözlük pazarlamacılığıyla başladım.
Oyunculuğa paralel olarak mı gözlük pazarladın?
Hayır, oyunculuk falan yok nasıl?
Daha
Yok daha.
Hayır, oyunculuk yapacak bir ortam yok ortada.
sonradan mı oldu?
Kimseyi tanımıyorum çünkü.
Ama o niyetle
Ha anladım, okey.
Ya biri...
geldin İstanbul'a değil mi?
Yoksa o yıllarda dizi falan
Ha, okey.
Tabii okul bitti.
çekiliyordu Kerem ya.
Tamam.
Güzel Sanatlar Fakültesi bitti. İzmir'den geldim.
Gözlük pazarladın.
Bismillah, gözlük pazarlıyorum.
Enteresanmış. Oradan nasıl yırttın?
Ya çok ilginçtir o hikaye. Oya Çemberci benim İzmir'den çocukluk arkadaşım. Ege TV'de çalışıyordu. O dönemde Ege TV Kanal D ile beraber Tarkan konserlerini yapıyorlardı. Yaz konserlerini.
Tamam.
95'ler 94'ler herhalde. Ahmet Çelenk'le de Oya oradan tanışıyorlar.
Tamam.
Oya ile konuştum telefonda, işte ben gözlük pazarlıyorum falan diye.
Gözlük ister misiniz?
Oya delirdi, ne yapıyorsun sen dedi. Dedi ki benim bir arkadaşım var Ahmet. Lütfen ona git, ben ona telefon edeceğim, bir görüş. Kanal D'nin ortaklar binası. Gittik Ahmet Çelenk'in yanına. İnanılmaz bir kalabalık ve inanılmaz bir sirkülasyon var o dönemde. Ahmet Çelenk dedi ki kimsin sen? İşte ben Kerem Kupacı, Oya'nın arkadaşım.
Öyle diyor değil mi? Kimsin sen?
Tabii bir de tabii küçümendir yani benim gibi o da.
Gözlüğüm var abi. Ha?
Open ya, açık ofiste onlar, böyle kafasını kaldı. Kimsin sen dedi.
Evet, evet.
İşte ben Kerem Kupacı, Oya'nın arkadaşım, gel dedi. Tam 1 saat 45 dakika oturdum abi. Gık demeden, telefonları susmuyor çünkü.
Hı hı.
Ondan sonra dedi ki sabah programı yapabilir misin? Bilmiyorum ki dedim. Aşağı iniyorsun, Eko TV vardı o zaman, -2'de.
Hı hı.
Aşağı iniyorsun dedi. Bir başlangıç, bir orta, bir son anons alıyorlar senden. Sonra Betacam kaseti alıp geliyorsun bana dedi. Betacam ne ya?
Kaset ne? Aşağısı neresi?
Betacam ne abi?
Başlangıç o kompozisyon mu bu?
Ben böyle hım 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 indim aşağıya. Neyse yaptık anonsları. Betacam kaseti de verdi. Böyle bir kasettir o.
Böyle kocamandır o değil mi? Evet, biliyorum.
Aynen öyle. Böyle kocaman bir şey.
<laughs>
Verdiler onu da. Aldım. Ahmet Çelenk'in yanına çıktım. <clears throat> Yaptın mı? Yaptım dedim. Aldı Betacam kaseti. Taktı. Küçücük bir Kanal D'nin B2 katında küçücük bir izleme odası vardı. Taktı. 1001, 1002, 1003. Pazartesi başlıyorsun dedi.
Bu mudur yani?
Budur. Olaya girişim budur yani.
Enteresan. Sen bildiğin girmişsin yani.
Öğrendin mi peki sonradan 1001, 1002, 1003'ün ne
Bayağı.
Evet, ne olduğunu
olduğunu? Ha, tamam
Ama ya
öğrendim tabii yani.
o zaman.
böyle bir ağız burun girmişsin ya. Hani gözlük diye git bilmem ne.
Tabii tabii.
Güzel. Gözlük işinde aslında iyi para vardı ya bir dönem.
O dönem iyi para vardı.
Hala devam ediyor musun?
Tabii o zaman ekartmanları falan öğrendim o dönemlerde.
Ha.
Tabii tabii.
Onu bir yan şey olarak tutalım yine. Her zaman cepte olsun abi.
Her zaman elde var. Ama
Değil mi?
Oyunculuk nereye kadar para ya?
Yani bir meslek.
doğru söylüyorsun da çok yabancı şirket girdi yani. İş dağıldı.
Güzel ya. Sektörün dertlerini de konuşalım bir araya.
İş dağıldı. Aynen öyle.
Burcu, bir insan zaten ünlü olup da neden bu yeteneksizsiniz <laughs> diyecektim ha. Türkiye'nin Yıldızları yarışmasına katıldın. Neden katıldın? Zaten ünlüydün.
İşte amaç oydu zaten.
Ünlüydün zaten.
Evet, aslında orada biraz yapımcının böyle özel bir isteğiyle ben o yarışmaya katıldım diyelim.
O ne demek?
Suavi.
Evet, yani hem bir reyting oldu.
Hı.
Ünlüyken böyle bir yarışmaya katılmak ses getirdi zaten o zaman. Aslında benim açımdan da çok hoşuma giden bir deneyim oldu.
Ya şey demediler mi? Ya ne doyumsuz ne tatminsizsiniz zaten ünlü daha ne olacaksın?
Yok, aslında öyle olmadı. Özellikle Mustafa Altıoklar'ın çok hoşuna gitmişti bu.
Hı.
Ben de bir deneyim kazanmak istiyordum. Çünkü oyunculuk da yapmak istiyordum ama hani bir yerden de başlamak lazım. Hem ekrandan uzak da kalmadım. Hem iş gibi hem de güzel, keyifli bir 5 hafta geçirdim.
Peki no beşinci haftanın sonunda eğlendin mi?
5 haftanın sonunda çıktım. Eğlendim öyle. <laughs> Eğlendik. Öyle olsun.
Ne oldu? Bütün ününü şöhretini kaybetti.
Öyle öyle.
Bu 5 haftada eğlendiyse ha?
Yok canım, şöhret falan kaybolmadı ama benim açımdan çok güzel bir deneyim oldu gerçekten. Çünkü çok değerli orada tiyatrocularla beraber işte Hamdi Alkan'la beraber çalıştık.
Durul'la yok mu?
Çok insan var canım.
Durul vardı, Dost vardı.
Durul, dost. Tabii tabii.
Onlarla çok güzel işler yaptık. Daha sonrasında da ortak birçok işte beraber olduk. Hamdi abiyle beraber Çarkıfelek yaptık mesela.
Hı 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 hı.
O değişik tiplemeler yaptı Çarkıfelek'te. Ben de programı sundum. Çok keyifliydi yani. Ben hiç pişman değilim o yarışmaya girmekten.
Güzel güzel iyiymiş ya. Yani hani sonuçta
Ama 6. hafta duramazdım, onu söyleyeyim yani.
niçin?
Yani 5 ay, çünkü çok stresli bir iş. Çünkü biz ekran önünde <clears throat> Yasemin Hadivent vardı.
Rakiplerin kimlerdi? Onlar daha önemli. Ha vardı. Evet vardı, doğru diyorsun. Peki kim birinci oldu?
Aslı vardı, Bankoğlu. Sonra arka sıradakilerde rol aldı. Yasemin birinci oldu.
Ha öyle mi? İyi.
Ben söyledim zaten, Yasemin birinci <laughs> olacak dedi.
Bak ben gidiyorum, sana bırakıyorum, sen birinci ol.
Şimdi hayır, şöyle bir durum var. Şimdi ben ekran önünde olduğum için, işi bildiğim için gerçekten oradakiler çok büyük bir heyecanla oraya geliyorlar. Tabii o heyecan bende olmadığından dolayı ben sadece işin zevk alma kısmındaydım. Keyif aldım, o kadar.
İyi, keyif aldıysa aman.
Evet.
Yarışmayı sever misin?
Severim.
İyi güzel.
<laughs> Severim, hırslıyımdır.
Şeyde görür müyüz yani Kenan Işık'a falan çıkar mısın yani?
Çıkarım çıkarım. Yani bugün olsa çıkarım.
Tamam güzel. Ya o da çok fena bir şey yarışma ya.
Evet, çok zor ama yapamam yani.
Üçte eğleniyorsun ve bitiyor bütün karizma.
Evet.
Şey, şöhret değil,
Ben Kenan
Tabii tabii.
karizma gidiyor orada.
Işık'tan bir şey söyleyeyim mi? O adam yani o kadar çok böyle bir şeyle soruyor ki korkup da cevap veremem zaten. Onun heyecanı orada sorarken şu hareketi var ya.
A mı dedin? Hı? A mı diyorsun?
Ha, emin misin bak zaten orada benim zaten beyin sıfırlanıyor.
Hı, olmaz falan diye.
Acaba A mı desem yok yok B herhalde falan deyip.
Evet. Sevgili Kenan abimize saygılarımızı iletiyoruz. Şimdi Türkan abi, klarnetçilik ailede gelenek mi yoksa hani başka enstrüman çalanlarda senin oğlun çalıyor. Oğlun piyanist.
Evet.
Oğlun piyanist, orada bir sorun yok.
Klarnet bizde
Kaç kuşaktır var?
vallahi benim bildiğim dedemin babasının babası.
Ne yapmış abi ya?
Tabii.
Hey maşallah ya.
Yani biz Selanik'te ki artık 3. 4. kuşak zurna
Hı, zurna.
çalıyorlarmış.
Zurnadan klarnete doğru evrim geçiriyor.
Evet. Türkiye'ye geldiklerinde hepsi klarnet olarak. 7
Sen babadan mı aldın klarneti, amcadan mı?
babamdan aldım, sonra amcamla devam ettim.
Hı. Yani onlar da iki kardeş aslında, onlar da klarnetçiydi.
Onlar 6 kardeş.
Altı kardeş klarnetçi mi abi?
Hepsi de klarnet
O nasıl bir klarnet
Hepsi klarnet.
süper ya vallahi billahi.
orkestrasıdır ya? Düşünsene altı tane.
Bir de dede var 7.
İnan. O maşallah ya.
Tabii.
Ya çok enteresan. Tabii yani sana başka bir şans.
Klarnet bizim yani Ocağı gibi.
Yani sana gözlük pazarlama şansı vermedi zaten aile anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet.
Klarnet piyade yurdu abi öyle.
Klarneti kaç? Tabii. <laughs> Ya,
Evet. <laughs>
Ay çok güzel, evet.
aynen öyle. Peki kaç yaşında yani ilk kez anladığın şey bunun bir enstrüman ve herkes çaldığına göre iyi bir şey olduğunu?
Aynen.
Şimdi şöyle söyleyeyim. 4 yaşlarında zaten yürümeye başladığımızda evde oynayacak bir şey yok. Köy evlerinde ne vardır?
Klarnet mi?
Abi bizim evde klarnet.
Eyvallah.
Yatağın altına bakıyorsun klarnet. Çekmeceye bakıyorsun <laughs> klarnet. Sağım solum her tarafım klarnet.
Baba klarnet şeklinde olmuş artık.
Baba klarnet. Ha.
Amca klarnet şeklinde olmuş.
Hanım demiyor mu ah gene mi klarnetler çıktı buradan diye toparlayamıyor evi.
Ve şu an
Kızıyor mu hiç?
annem o zaman hiçbir şey söylemezdi. Zaten bizim bu mesleğimiz olduğu için birden fazla olması gerekiyor klarnet evde. Babam bir kişi çalıyordu. Abilerim rahmetli oldu. Onun da klarneti vardı. Ama her klarnetin en az 2-3 tane yedeği olması lazım.
Ha, yedekli dolaşıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bayağı bir bildiğin klarnetçi dükkanı gibi. Fakat şunu söylemek isterim.
Ya
Yani 6 kardeş klarnet çalıyor. Siz klarnet çalıyorsunuz, abileriniz de çalıyor. Sonuçta hanginiz daha iyi çalardınız? Ne oldu? <laughs> Bir tane büyük usta hep vardır abi.
bir tane büyük usta vardı, Mustafa Kandıralı.
O mudur?
En iyidir.
Hı.
Eskiler der ki ya baban da çok daha güzel çalardı derler ama
Hiç rekabet olmaz mıydı kardeşler arasında? Olmamış mı?
olmamış.
Yani bu işin argesi birbirini geliştirme üzerine.
Şimdi amcam da çok küçük yaşlarda İstanbul'a hareket etmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani Kandıra'da çalışacak herhangi bir yer yok. Sazını köylerden başka bir yerde.
Hı hı hı.
Ama o kadar cahil olmasına rağmen, öyle diyelim, okumamış insan, cahil insandır.
Hı hı.
Ben bu işi İstanbul'da yapacağım diyerek bana tekrar tekrar söyledi. Ben de İstanbul'a hep yayan geldim. Tren yollarını takip ederek İstanbul'a geldim dedi.
O da ilginçmiş.
Çok ilginç.
Abi müzisyenin cahili olmaz abi.
O da ilginç bir yöntem.
O başka bir
Bence de şimdi onu
Ama
Olmadı.
kafa yani. O
Baksana tren
Allah
söyleyecektim.
yolundan
başka bir şey yani.
vergisi, yani
geliyor baba işte.
Aynen öyle.
şimdi okul görmemiş, gitmemiş, sonradan öğrenmiş okuma yazmayı.
Çözmüş.
Müthiş bir yetenek var ama.
14-15 yaşlarında birinin kalkıp Kandıra'dan yayan İstanbul'a göç etmiş.
Sen hangi yolla geldin abi? Sen de İstanbul'a geldin.
Vallahi ben de çok yollara gidip geldim. Şöyle söyleyeyim. Ben 7 yaşında bu işe neredeyse profesyonelce başladım. Bayanların akşamlar hani şey oluyordu, oturma günleri olur.
Altın günü. Ha.
Ha, o zamanlar tabii ben küçük olduğu için beni tercih ederdi. 2,5 liraya yövmeyen vardı 7 yaşındayken.
Büyük para.
Büyük para ki 20, tabii 20-25 kuruş yemeğe yani yiyemiyorsun.
Ne yaparsın 2,5 lirayı?
Ondan sonra <clears throat> 10-11 yaşına geldiğimde o aralar tabii amcama da devamlı yaz tatillerinde hatta bir iki sene falan yanında büyüdüm. Amcamlar da çok.
Birlikte çaldınız mı? Ha.
4 tane kız amcamda var. 4 tane erkek benim babamda var. Biz 4 erkek kardeşiz. Onda da tersi 4 tane kız olduğu için demiş ki abi ufaklığı benim yanıma ver. Ben bir iki sene yanlarında büyüdüm. Tabii herkesin o zaman Maxim Gazinosu deyince hayal, bir sanatçının en büyük ideali orada olmak. Ben vallahi 5-6 yaşlarında Maxim'in altında o güzel sesleri duydum.
Ne güzel. Ay şahane.
Yıkıtmışın perdeyi, eylemişin bir an be abi. 6 yaşında Maksim'e
Bir bakıyorsun
Vallahi billahi.
girmiş yani.
yukarıda Hakkı Derman, <clears throat> Kadri Şençalar, Ercüment Batan hepsi Allah
Of of of.
Hiç.
rahmet eylesin.
Gani gani rahmet eylesin.
Ya bunların icra ettiği müziklerle büyüdüm.
Büyük ustalar. Evet. Büyük ustalar.
Sonra ben de baktım ki Kandıra'da bu iş olmayacak.
Tren yolunu izledin geldin.
O zaman sabah akşam otobüs vardı. Üsküdar Müzik Cemiyeti'ne ben ders almaya geliyordum. Rahmetli Eminoğlu.
Kandıra'dan.
Evet.
O bayağı ciddi bir şey ya.
Salı, Perşembe, Cumartesi günleri haftanın 3 günü.
Hı hı hı.
Bazen İzmit'e kadar geliyoruz. Son otobüs gidiyor. Vallahi sabahçı kahvelerinde.
Eyvah eyvah.
Tabii başka şansın yok.
Yok.
Hı hı.
Beklediğimiz oldu. Ama her işin, iyi bir işin sonunda muhakkak bir evveliyatın biraz azıcık çekmişliği mi diyelim. Böyle olgunlaşması için gerekli şeyler, bunları insan görmesi gerekiyor.
Tabii yani onun bedelini ödeyeceksin bir şekilde.
Çok şükür.
Şükür abi, geldiğin nokta gayet iyi.
Ne güzel.